Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben kuşlarıma az önce kavuştum daha. Bunları da çok seviyorum. Benim on bir tane kuşum var. Bunlar bu bebişler de çok yaramaz. Gel bakayım seni öpeyim. Bakın. Şurada hani bir tane var ya. Burada da bir tane var. Buna da bakın, buna da bakın, buna da bakın. Hepsi gölgeye benziyor. Bunlar da gölge. Bunların adını da mı gölge koysam acaba diyorum ben. Hepsi gölgeye benziyor çünkü. Biraz sevelim gelin.
Öyle onu şey
Ona sev onlara sevgi verelim. Durun gösterelim. Hepsini teker teker. Sen de gel aşkım. Şimdi en küçüğünü göstereyim. En küçüğü de bu, çok tatlı bakın.
İsmi ne onun?
İsimlerini daha koymadım. Ama özellikle şunların adını yine de gölge koyacağım. Bakın.
Tamam.
Şimdi sen de bakın. Dur şunu da.